Hepimiz ölümlüyüz. Bu dünyaya geçici olarak geliyoruz. Rabbimiz bize ne kadar süre tanıdı bilmiyoruz. Kaç yıl ömür biçti bilmiyoruz. Ama Allah'ın bizden istediği bir şey var. Güzel işler yapın diyor. Güzel emeller işleyin. Hayır hasenat yolunda koşturun. Her türlü kötülüklerden, günahlardan uzak durun diyor. İnşallah bizler de bu şekilde yaşayan kullarından olalım. Rabbimiz hayırlı ameller yapmayı cümlemize nasip eylesin. İsmail Ergene abimiz geldiğimiz yer olan toprağa gidecek biraz sonra. Artık aramızdan ayrılıyor. O yüzden hakkımız olabilir. Dünya ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah-u Teala bu şahitliğinizi kabul eylesin. Şimdi namazımızı kılıp geldiğimiz yere göndereceğiz. Buyurun.
Niyet eyleyin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha. Allah rahmet eylesin.